Türkiye'de eğitim alan öğrencilere Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından meclis kararıyla bin iki yüz elli T L yardım ödemesi yapılacak. iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört eğitim döneminde V G M'den eğitim yardım ödemeleri ve burslarla ilgili detaylar açıklandı. İşte başvuru detayları. Öğrencilere Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden eğitim desteği oluşturuldu. Her seviyedeki öğrenciler için eğitim destekleri daha iyi düşülebilir hale geliyor. Meclisten gelen kararla birlikte yeni eğitim öğretim yılında öğrencileri için oluşturulan burs miktarları ve yardımlar netlik kazandı. Eğitim destekleri tüm seviyeler için geçerli olacak. Eğitim destekleri yalnızca üniversite ve lise öğrencileri için değil ilkokul, ortaokul, lise ve üniversite öğrencileri için sağlanacak. Başvurular Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne yapılacak. Öğrencilerin başvuruları alınmaya başladı. Başvurusu kabul edilenler ödemeye ilişkin detayları araştırıyor. Eğitime tam destek. iki bin yirmi üç ila iki bin yirmi dört yılı eğitim döneminde öğrencilere destek sağlanacak. Özellikle yükseköğretim bursu ön lisans ve lisans programı öğrencilerine Ekim ayı itibarıyla Mayıs ayına kadar sekiz ay boyunca verilecek. Ortaöğretim bursu ise ilkokul ortaokul öğrencilerine Ekim ayından Haziran ayına kadar dokuz ay süreyle sağlanacak. Başvurular hızlı bir şekilde değerlendiriliyor. Öğrenciler düzenli şekilde yapılan bu ödemelerden faydalanmak için başvurularını da şu anda gerçekleştirebiliyorlar. Başvuru ekranının aktif olması öğrencilerin yüzünü güldürdü. Resmi web sitesi üzerinden kuruma başvurunuzu yapabilirsiniz. Burs başvurusunu kimler yapabilir? Türkiye genelinde eğitim gören tüm düzeydeki öğrenciler burs başvurusunu gerçekleştirebilir. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılında öğrencilere sağlanacak olan burslar için başvurular başladı. Belirlenen tarihler içerisinde ödemeler yatacak. Bir ila on beş Ekim tarihleri arasında orta öğretim düzeyinde olan öğrenciler için başvurular yapılırken, yüksek öğretim düzeyindeki öğrencilere yirmi ila otuz bir Ekim tarihleri arasında başvuru imkanı oluşturuldu. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün resmi internet sitesinden başvuru sonuçları açıklanacak. Başvuru koşulları da duyuruldu. Kredi ve Yurtlar Kurumu'ndan burs alan öğrenciler Vakıflar Genel Müdürlüğü bursundan yararlanamayacaklar. Geri ödemeli öğrenci kredisi alan öğrenciler vakıf bursundan da yararlanabilirler. Ayrıca Yükseköğretim Burs Yönetmeliğinde belirtilen bazı koşullarda dikkate almak gerekiyor. Sürekli bir işte çalışan ve en az asgari ücret düzeyinde ücret kazanan öğrenciler ve yabancı uyruklu öğrenciler ile askeri okullu öğrencileri kapsamayacak. Öğrencilerin bu önemli ödemeden yararlanabilmesi için başvuru süreçlerine dikkat etmesi gerekiyor. Başvuru formunu eksiksiz şekilde doldurma, eğitim yardımı ve burs süreci ile ilgili tüm detaylı güncellemeleri incelemek gerekiyor. Resmi web sitesi üzerinden burs duyurusu yapılmakta. Bu burs olanakları öğrencilerin eğitimlerine önemli bir katkı sağlamaktadır.